Hadi yerde lav var oynayalım mı?
Evet.
Oynayalım mı Eymen? <laughs> Ama önce şu dağınıklıklarımızı falan toplayalım mı?
Evet. Orayı Eymen yaptı.
Eymen yapıyor zaten. Eymen hiç durmuyor ki. Toplayalım mı Eymen Bey?
Kardeşim yaramaz bir.
Hadi toplayalım.
Evet.
Hadi abla sen yardım et. Ben şu kaydırağı düzelteyim. Şu kaydırağın haline bak hele. Hele şuna bakın. Tamam mıdır?
Anne ağacı göstersene.
Ağacı mı göstereyim? Neden? Küçük çam ağacımız. Yılbaşı ağacımız. Biz kendimiz süsledik bunu bu arada. Süsleri biraz düştü ama. Bir de ters dönmüş.
Süsümüz yoktu da. O yüzden.
Süsümüz yoktu ama süs almaya da gerek duymadım açıkçası. Çünkü Eylül'le kendimiz böyle pomponlar yapıştırdık.
Şey yapmak istedik, etkinlik.
Evet, etkinlik yapmak istedik. Bir de şu örtüyü serelim mi yere? Lav gibi olsun. Tamam mı? Allah! Ne oluyor? Topladın mı? Şu örtüyü serelim hadi. Bunu serdik ama Eymen... <laughs> Eymen hadi oyuna başlıyoruz. Hadi başlayalım. Komşu komşu. Aa, sen oynama o zaman, tamam mı? Hadi başlayalım. Ben şimdi Eymen'i halledeceğim. 2, 3. Yerde lav var. Lav var. Kaç kaç kaç. Kaç kaç çık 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 çık.
Anne ben sizin yanınıza gelmem gerek.
Eymen. Bizim yanımıza gel tabii, orada tek kalma, gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk, yerde lav var Eylül. Hadi kızım. Hadi başarabilirsin. Eymen. Ablaya yardım et. Yardım, tamam. Allah, ikisi birden düşecek. Tamam. Tamam, ben de yardım edin. Ben de yardım edin. <laughs> Ablayı tut tut. Tut tut. Tut, ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim, hepimiz düşeceğiz şimdi. Şimdi bir şey diyeceğim Eymen. Ben bu koltuğa geçeceğim, seni alacağım, tamam mı? Bekle. Şimdi ben bu koltuğa geçmem lazım.
Ben de en arkadan sizi takip ediyorum.
Tamam kızım. Eymen gel. Gel oğlum. Gel gel. Düşme düşme düşme.
Anne ben şuradan kayıp oraya geçeceğim.
Allah. Eymen şimdi burada yere inebiliriz aslında. Burada lav yok. Buraya halının dışındakilere basabiliyoruz, tamam mı?
Mama.
Allah, Eymen kucağıma geldi arkadaşlar. <laughs> Dur.
Anne ben şimdi yere basmadan oraya geçmek zorundayım.
Eymen bas bas. Allah, Eymen bir şeyleri dağıtıyor Eymen.
Çünkü oradan kayacaktan şeye geçeceğim.
Hadi geç. Hadi. Evet, kaydıraktan gidebiliriz. Hoppa. Şimdi ben de koltuğun üstüne çıkmam lazım.
Anne.
Eymen hadi, Eylül neredesin? Ay ben yanlışlıkla lava basacaktım.
Çık.
Çık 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 çık. Eylül dikkatli gel. Eymen. Hayır Eymen. Eymen.
Gel.
Lava bastın oğlum. Ya Rabbim. Heh, gidiyor tamam. Geliyor musun?
Geliyorum.
Kaç tur yapacağız biz burada şimdi?
Hani ben şimdi oradan geçeceğim.
Eymen bize yardım et. İn aşağı yardım et.
Şu anda siz de benim peşimden gelin, hareketlerimde şeyini yapın, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ne yapalım anlamadım. Hiçbir şey anlamadım aşkım. Tamam dedim ama.
Aynısını yapın.
Hareketlerini.
Evet.
Allah Eymen sen ne yapıyorsun? Beni çekmeye çalışıyor. Ay. Allah geldik. Tamam şimdi Eylül'ü bekleyelim. Eylül geliyor. Dur Eylül geçsin bir.
Ben önden geliyorum.
Eylül bize yardım edecek Eymen. Eymen. Ablanın yanına koş. Koş oğlum.
Hayır.
Koş. Çık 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 çık. Abla bize yol gösteriyor. Evet. Evet evet basma basma. Eymen burası çok açık oğlum. Nasıl çıkacaksın? Eymen tut beni.
Siz oradan gidiyorsunuz. Ben buradan gidiyorum.
Tamam sen oradan git kaydıraktan. Sen de kaydıraktan gitmek ister misin?
Hayır.
Tamam. Tamam hadi çık. Hadi bakalım. Abla gitti bile.
Şimdi lava basma bana.
Basma. Basma.
Hopladım.
<laughs>
Şimdi benim
Eymen çıkamıyor ya. Abladan yardım iste. Elimi tut de.
tut tut tut.
Heh. Ya. Hadi hadi diğer ayağını atsan olacak Eymen.
At at.
Ayağını at. Tamam aferin size be.
Hadi.
Basma yere basma.
Hayır, yere basma.
Yere basmıyoruz.
Karşıya geç.
Eymen yere Eymen. Eymen. Eymen.
Şimdi beni takip edin.
Neyse Eymen fasulye olsun Eylül, tamam mı? O küçük ya. Hadi seni takip edelim dedik de.
Kuru fasulye mi?
<laughs> Evet kuru fasulye olsun. Sen de taze fasulye tamam mı? Hadi bakalım Eymen Bey. Çıkamadı bir de sinirleniyor Allah'ım ya. Yerde kocaman lav var diyorum bu çocuk.
Fasulye oldu.
Eylül'e yardım et. Tamam. Tamam tut elimi. Bana da yardım et Allah. Ben de geldim hadi. Ben de geldim Eylül.
Arkadaşlar beni takip edin.
Allah. Eylül'ü takip ediyoruz.
YouTube.
Böyle evin ortasında <laughs> Ha, YouTube kanalımızda takip edin arkadaşlar.
Hayır. YouTube. YouTube.
Böyle evin ortasında dönüyoruz şu an biz. 3 tur yaptık Eylül. <laughs> Bir amacımız olsaydı keşke ya.
Yok,
Bir şeyleri bulmaya çalışsaydık keşke, yastıkların arkasına saklasaydık.
Anne Anne. Bak bir şey söyleyeceğim. Hani buraya yere iniyorlar ya, bir daha yerlere yapıyorlar ya. Biz niye yapmıyoruz?
Yerlere ne yapıyorlardı?
Bak hani bir de bir tane 1 2 3 yerde var dedin ya, onu çekene kadar yapsaydık.
Evet. Yapsaydık keşke. <laughs> Çok haklısın. <laughs> Baştan videomuzu tekrar başlatıyoruz. 1, 2, 3.
Evet.
Yerde lav var.
Hadi. Çıksana oğlum. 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 Atla 1, 2, 3 atla. Hadi atlıyordun ya koltukların tepesinden.
Atlayacağım.
Aferin.
Şimdi 1, 2.
Bitti.
Ya o zaman
Yok bitti derken yani ilerideki lav kalktı. Şimdi dolaşabiliriz değil mi yerde?
1,
Lay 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 lay.
1, 2,
Lav lav var.
Şimdi beni takip ederek oraya karşıya geçeceğiz.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Kimi takip ederek?
Beni.
Tamam. Eymen, <laughs> Eymen.
Yerde lav var ya.
Korktun mu? Neyden? O nasıl bir korkma? Titredin bile. Neyden korktun oğlum? Ablayı takip edelim gel. Eylül takip edelim. Eylül bizi doğru yere getirecekmiş. Allah Allah. Eylül Allah'ım. Eymen, Eymen. Halay çekiyor lavın üstünde. Eymen. Ah Eymen, vah Eymen. Vah Eymen, ah Eymen. Eymen hiç bizim oyunumuza uymuyor ya.
Onu bak vermiyorsun.
Neyse biz öyle. Neyse lav gitti. Lay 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 lay.
Yine geç.
Allah'ım ya Rabbim. Eymen.
Şimdi ben oraya geçmeye çalışıyorum.
Yerde lav mı var şu an?
Evet. Yere bakıyorsun.
Düzelttim şimdi ayağımı ya.
Yapma.
Hadi ablanın yanına gidelim. Elini uzat ablası.
Hayır ben senin.
Ha, Eylül gel yanımıza. Eylül yanımız.
Bir zıplayışta oraya geleceğim.
Hadi bakalım. Allah.
Kalsın diyordum. Evet. Oraya gidin. Oraya gidin.
Ha, buraya gidelim Eymen gel gel.
Hayır.
Gel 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 yere bas.
Anne yere basıyorsun.
Atlama, yerde lav var. Ben basmıyorum. Ben kenardan gidiyorum.
Battım.
Ay bas da lavda bir yan be. Hadi bir yan be. Bak abla gidiyor yastıkların üstünden. Sen de git bakayım. Düşecek şimdi o da. O da düşecek şimdi. Allah Allah. Eymen lava düştü. Yardım et Eylül.
Eyvah elimi tut.
Yastıkların üstünden al. Eymen mi sana yardıma geldi anlamadım ben. <laughs> Eymen. Ablanın yanına git çabuk. Allah. Ablası Eymen'e yardım et. Allah, Eymen kalk birazcık sen de yardımcı ol ablana. Koş koltuğun üstüne.
Kaç gelmeden.
Ne oldu? Çocuğu lav çarptı galiba. <laughs> O kadar lava girme dedim sana. Lav canavarı mısın yoksa sen? <laughs> Neyse.
Ölecek adam bu oluyor.
Neyse biz lav oyunumuza devam edelim.
Zaten bu fasulye ya.
Lav oyunumuza başlıyoruz. Yerde lav var yapıyoruz. Eymen de lav canavarı. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Eymen'den kaçacağız. Aman. <laughs> Lava da basmamamız lazım. Gel sen gel.
Yok, onlar canım var olmasın.
Olmasın.
Takip ediyorum.
Eymen'e ulaşmaya gidelim. Hadi. Hadi Eylül. Eymen'in yanına gidelim. Hadi bakalım. Allah Allah. Eymen yardım et bize. Ablanı tut. Ablanı tut.
<laughs> Düştü.
Aklım çıktı aklım. Deli gibi atlamasana oradan. <laughs> Bir an gerçek oyun sandın herhalde. Canın acır annem, yavaş. Bak Eymen de düşecek. Biz en iyisi bu oyunu bitirelim ya.
Hayır.
Bitirelim.
Hayır. Hayır.
Bak bak hele hele hele. Hele. Sen ne yapıyorsun? Ya hayır Allah.
Benim az önce sabah düştüğüm gibi oldu.
Evet, dikkat et bak. Çok şey dikkat etmiyorsun, hep düşüyorsun. Haya. Hoya. White. Hoya. Çık. Allah. Haya. Ay suyu mu oldun sen? Sen ay suyu mu? Allah beni yakaladı bu. Beni lavın içine çekiyor. Aman düşürdü beni. Vuruyor bir de. Bir de vuruyor, bir de çekeşliyor.
Diye vuruyor.
Evet.
Hadi.
Hadi. Devam.
Bir, iki, dört,
<laughs> Oyunumuzun son dakikaları. Eymen'in yanına gideyim. Eymen yardım edeceğim. Düşme. Eylül gel. Eylül gel. Eylül'e yardım edeceksin de lavlara basıp gidiyorsun oğlum. Eylül'den kaçıyor bu da. Eylül mü lav canavarı?
Ben
Lav canavarı oldu Eylül.
Şimdi kız oradan gelir.
Tamam. Bu videomuz bitti. Biz şimdi kendimiz oynayalım, tamam mı? Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like atmayı da unutmayın. 100.000 plaketi almak için bir de YouTube'un hani böyle YouTube'un neydi o gri şeyleri var ya, onları almak için bize destek edin.
<laughs> Evet arkadaşlar, Eylül YouTube plaketinden çok istiyor. Bizim kanalımız küçük bir kanal ama inşallah büyür ve o plakete kavuşursun kızım.
Anne
Şimdi Eymen konuşuyor.
Kanalımıza abone olun.
Abone olun de.
Ne?
Ben. Ne ben?
<laughs> Ay.